Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Bu hafta biraz yoğun gündemlerim var. Onun için hızlıca geçiş yapacağım. Biliyorsunuz deprem oldu geçen ay Türkiye'de ve depremden sonra Romanya'da aynı senaryoyu hissetmeye, en azından onun korkularını, endişelerini yaşamaya başladı. Onunla ilgili de kurumlar hazırlıklarını kontrol ediyorlar. Acaba ne kadar hazırlıklıyız? Bu konuda daha önceden de bahsetmiştim. Şimdi ay başı itibariyle 1 Mart'ta yapılan bir afet tatbikatı oldu. O tatbikatta 7000 sirenden %15'inin, yani 1000 kadarının çalışmadığını tespit etmiş oldular. Şimdi inşallah önümüzdeki zamanda yeni bir tatbikat daha yapılacak ve o zamana kadar da bu sirenlerin düz çalışır hale getirilmesi için uğraşılacak. Tabi bunun gibi şeyler düzenlice ve periyodik olarak yapılmadığı için, yapılmayınca bu şekilde arızalar birikmiş oluyor ve böyle bir lazım olduğunda ortaya çıkmış oluyor. O açıdan bunların arızaların tespiti açısından da önemliydi bu tatbikat. Tabi bu arada Romanya'da 46 yıl önce bir deprem oldu 1977'de ve 1570 insan hayatını kaybetti. Bükreş'te 33 bina yıkıldı. O hani Romanya açısından en zaten bir kırılma noktasıdır Romanya'daki inşaat ve hani bu deprem yönetmeliği açısından. Romanya'nın en önemli hikaye, en önemli trajik olaylarından birisidir Romanya'daki deprem. O deprem de 4 Mart 1977'de yaşanmış oldu. İşte onunla ilgili de, o vesileyle de bu konular, depremle ilgili mevzular yeniden gündeme geldi. Zaten Romanya'da da hani 3.3 ile 4 arasında olmak üzere şiddeti yıl içerisinde bir çok sayıda deprem yaşanıyor. Çünkü Romanya'dan da fay hatları geçiyor. Bunu belirtmiş olalım. Yarından itibaren Romanya sokaklarında başkent Bükreş dahil, Cluj, Timișoara, Deva gibi şehirler dahil olmak üzere hani bu Google Maps'teki şeyler var ya, hani sokak adresleri, binalar, efendim işte resimler falan. İşte onlar için yeni bir güncelleme aracı dolaşacak. Yaklaşık 100 kadar yerleşim yerini ve bunları birbirine bağlayan yolları Google Street View araçları dolaşacaklar. Resimleri çekecekler ve bu şekilde sokak resimlerini güncelleyecekler. Artık Google haritalarda bir yer aradığınızda ve bunu satelit görüntüsünden yani incelemek istediğinizde artık daha güncel resimlerle karşılaşacaksınız. 2010'dan beri bu uygulama Romanya'da var. 250'ye yakın ülke, Antarktika, kutuplar dahil olmak üzere Google uygulaması bunu gerçekten çok geniş bir şekilde dünyanın her tarafına yaymış bu başarılı uygulamayı ve yani ayda 1 milyardan fazla kullanıcısı var bu uygulamanın. Romanya'da da 32 milyon, 30 milyondan fazla görüntüleme aldığını söyleyebiliriz size. İstatistik açısından bunu vermiş olalım. Bir başka Romanya'yı ilgilendiren Artık Romanya'yı gerçekten hani hem sürücüleri ilgilendiren hem de Romanya'yı modern bir ilerlemiş, gelişmiş Batı ülkelerinde olduğu gibi ona yaklaştıran bir durum. Artık yollarda kameralar olacak, sistemler olacak ve artık yollarda polis beklemesine gerek kalmayacak. Artık hani yollardaki hız aşımı ya da hatalı sollama gibi trafik ihlallerini evinize bir Avrupa ülkelerinde olduğu gibi evinize gelen mektuptan anlayacaksınız. Dolayısıyla hani ispatlı da bir şey olmuş olacak. Dolayısıyla da buna artık mental olarak hazırlanmak ve dikkatli olmak her alanda kendimizi sürücüler açısından söylüyorum, disipline etmek gerekiyor. Ha, bunun ilk adımı nedir peki? İlk adımı Bükreş'ten Ploieşti'ye kadar olan bölüm için ihalesi açıldı ve 18 ay içerisinde sistemin işler hale getirilmesi amaçlanıyor. Toplamda ülke genelinde 500 kamera, 300 sabit radar ve 1000 adet de hız azaltıcı, hız limit sınırlayıcı şeyler yollara parçalar konması, sistem konulması planlanıyor bu genel proje içerisinde. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi bir başka gündemimiz Bükreş Obor Pazarı. Obor Pazarı Bükreş'in, Romanya'nın en eski pazarlarından, yaklaşık 100 yıllık, yani 1936'dan beri bu pazar var. Yani Bükreş'te oturan herkesin de Obor Pazarı'na yolu düşmüştür. Hatta belki hala ilk planda orayı tercih ediyordur. Ürün bolluğu açısından. Bir de hani Sektör 2 orayı biraz güzelleştirdi. Biraz böyle bir şeye benzedi hakikaten. Çok mezbelelik bir durumdaydı. Şimdi İngiltere'de de sebze meyve kıtlığı var marketlerde. Çünkü oralarda pazar yok. Marketlerde satılıyor sebze meyve. İngiltere'den gazeteciler Romanya'ya gelmişler ve Obor Pazarı'nda bir haber yapmışlar. Görüntülü bir haber. Şu anda işte medyada da dolanıyor bu haber. İşte orada o şeylerin, sebze meyvenin bolluğu, tazeliği, ondan sonra fiyatlar, işte alıyor diyelim ki 18 lirayı tuttu diyor. İşte hani şu kadar şunu aldım, salatalık malzeme aldım. İşte salata mesela burada marul en zor bulunan ürünlerden bir tanesi. Böyle eğlenceli bir haber olmuş. Zaten İngilizler böyle eğlenceli haber yapmayı da severler, İngiliz gazeteciler. Yani bu obor piyasasının, obor pazarının da bu vesileyle İngiltere medyasına, İngiltere kamuoyuna tanıtılması için iyi bir vesile olmuş oldu. Ben de bu eğlenceli ve güzel haberi sizlere aktarmak istedim. Bu arada 2 senedir yaklaşık var. Mega İmaj geçti. Lidl'larda da görüyoruz. Hani bu yazar kasa, otomatik yazar kasa sistemi. Hani kendiniz okutuyorsunuz, artık yazar kasa çalışanı kimse yok. Kendiniz okutup otomatik ödeyip çıkıyorsunuz kartınızla ya da cash parayla. Artık bunu Auchan'da buna geçmeye başladık. Ülkedeki en yaygın diyebiliriz şu anda marketler zinciri. Fransız Auchan marketler zinciri, onlar da geçmeye başladı. Tabii bu bir taraftan da homurtuları yükseltmeye başladı. Kimler tarafından? Çalışanlar, çünkü onca çalışan açığa çıkacak. Onlarla ilgili de biz çalışanları başka alanlarda, başka birimlerde değerlendireceğiz. Onları çıkartmayacağız diye söz veriyorlar. Bakalım sözlerini tutacaklar mı? Ama artık Auchan'larda da otomatik hani bunun en kısa zamanda da %100'e getirileceğini, tamamen yazar kasaların otomatiğe geçeceğini, bu planın yürürlükte olduğunu ve hızla buna uygulamaya başlayacağını ifade etmiş olalım sizlere. Sıradaki gündemde bugün yaşanmış, belki görmüşsünüzdür, hesaplarımızdan da paylaştık. Yani dünyada az rastlanan olaylardan bir tanesi ama hani insan çaresiz olunca demek ki öyle can havliyle buna kalkışabiliyormuş. Nedir olay? Kadının birisi Mısırlı bir kadın çocuğuyla birlikte uçağı kaçırıyor. Kaçırdığı uçağa yetişmek istiyor. Uçak kapıları kapatmış, uçak piste gidiyor. Taksi durumundan piste doğru yürüyor. Kadın güvenlik bariyerlerini, bantlarını aşıp <laughs> çocuğuyla birlikte uçağın önüne geçip tabiri caizse böyle stop dur falan diyecek durumda. Tabi arada görevliler kadını zoraki alıyorlar ve sonra başka bir uçakla Londra'ya gönderiyorlar kadını derken bu olay da bu şekilde tatlıya bağlanmış oluyor. Ama havaalanlarında gerçekten az rastlanacak ilginç olaylardan bir tanesi. Bir haberimiz daha var. Bugün biraz eğlenceli ve ilginç haberlerden gidiyoruz. Dobruca böreğini Romanya tescilledi arkadaşlar. Bulgaristan'la olan rekabet ve yıllardan beri süren rekabeti Romanya kazandı. Artık bundan sonra Dobruca böreği Romanya adına tescillenmiş oldu Avrupa Komisyonu'nda. Biliyorsunuz eskiden Dobruca vardı. Dobruca bölgesi tek bir bölgeydi. Sonra bu hani aşağı ve yukarı Dobruca şeklinde. Aşağı Dobruca Romanya, Bulgaristan tarafında kaldı. Yukarı Dobruca bu Romanya topraklarında kaldı. Bu hani yeni sınırlar çizilirken Birinci, İkinci Dünya Savaşı aralarındaki dönemlerde en son işte dediğim gibi Dobruca iki bölgeye ayrılmış oldu. İşte o artık Dobruca böreği, yani Dobrucanska plaçinta Bulgarca karşılığıyla kimin bu Romenlerin mi efendim Bulgarların mı tartışması Avrupa Komisyonu'nda son şeklini almış oldu. Romenler Bulgarlara jest yaptı. Dediler ki yurt dışına satmayacaksınız ama 10 yıl daha Dobrucanska Plaçinta, Dobrucanska Plaçinta adıyla satabilirsiniz. Sonrasında iç piyasada dahi satılmasına müdahale edebiliyorlar. Avrupa Birliği sınırları olduğu için böyle bir savaşı <laughs> yarışmayı Romanya tarafı kazanmış oldu. Bunu da ifade etmiş olalım. Bir de iyi bir haber. Romanya İstatistiklere göre Avrupa'nın en çok erik üreten, en büyük erik üreticisi olmuş rakamlara göre. 807 bin ton erik üretmiş Romanya ziraatçısı, Romanya tarımcısı. Bu gerçekten iyi bir şey. Bir de erik hani hem kompostosu yapılır hem birçok şeyde kullanılır. Bir de Romenler onu biliyorsunuz erikten içecek de yapıyorlar keyif almak için. Yani bir de hakikaten sağlıklı böyle şeyleri, bağırsakları çalıştıran da bir gıda, bir yiyecek. Şahsen ben de severim. Yani birinci olmuş olması ve 807 bin ton gerçekten güzel bir rakam. Kimleri geçmiş? İspanya'yı, İtalya'yı ve Polonya'yı geride bırakmış. Romanya bu üç ülkenin önünde ilk sırada yer almış. Bir de hani bir kıyaslama olsun, bir fikir versin diye başka gündem şu anda. Avrupalılar arasında bir istatistik yapıyorlar, araştırma yapıyorlar daha doğrusu. Diyorlar ki kişisel araçlarınızdan, şahsi arabalarınızdan ileride vazgeçebilir misiniz? Vazgeçmeyi kabullenir misiniz? Diyorlar ve Avrupa'da gençler daha çok, yani bu araştırmada evet diyorlar, biz bunu kabul edebiliriz. Ve bunlar içinde de gençler daha ön planda, daha büyük bir pay sahibi. Yani kabul edenler içerisinde de gençler ilk sırada yer alıyor. Fakat Romanya'da bu işin, bu araştırmanın Romanya ayağında ise durum tam tersi. Arabamdan, keyfimden, özel aracımdan vazgeçmem diyenlerin en önemli kesimini de gençler oluşturuyor. Bu da hani Romanya'daki gençlerle Avrupa'daki gençler arasındaki bu hani konfor anlayışı ve hani mental fark olarak dikkatimi çektiği için sizlerle paylaşmak istedim. Tabii bu bir eğilim meselesi, bu bir gelenek meselesi. Bu arada ilginizi çekebilir belki, Senato 22 tane limuzin almaya karar verdi. Hani biliyorsunuz yurt dışından misafirleri geliyor, delegeler geliyor, hani makam araçları gerekiyor. O makam araçları daha çok Romanya'da bu tür ziyaretlerde dışarıdan kiralanıyor. Ama hani demek ki Senato'nun böyle bir ihtiyacı olmuş. 22 tane limuzin yaklaşık 1 milyon euroya, 950 bin euroya yakın bir rakam tutarında bir rakam ödenecek. Bununla ilgili de ihaleye çıkmışlar. Hani Türkiye'deki lüks araçlar, makam araçları falan deyince ben de böyle bir bilgiyi, magazin bilgisini sizlere aktarmak istedim. Bu arada hava durumuyla kapatalım. Vaktimiz de bayağı ilerlemiş. Önümüzdeki 2 hafta boyunca havalar mevsim normallerin üzerinde olacak. Normallerin üzerine çıkıyor hava sıcaklıkları. Yani normalden daha çok beklentiden daha çok bir sıcaklıkla karşılaşacaksınız. Ama bir taraftan da sıcaklık değişimleri, yani ani böyle hava değişimleri de ikinci haftada özellikle daha sık yaşanacak. Dolayısıyla bu tür mevsim geçişlerinde sıcaklık değişimlerine kılık kıyafet olarak hazırlıklı olmanızı tavsiye edelim. Bu haftaki gündemimizi de bu arada bu şekilde sonlandırmış olalım. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Güncel gelişmeleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edin lütfen. Görüşmek ümidiyle.